Evet arkadaşlar, size İstanbul'umuzun simgesi lale örneğimizle geliyorum. Ben ördüm. Siz de örersiniz, beğenirseniz örersiniz. <laughs> Güzel bir örneğimiz. Lale motifimiz. Şöylece. Bunu öbür patiklerimde gösterdiğim gibi şu uç başlangıcını onlara bakarak yapabilirsiniz. Bu örneğimizin oturması için ipimiz orta kalınlıkta. 16'şer ilmek oluyor. İnce şişimizle örerseniz patik şişlerimiz oluyor. İncesi oluyor, kalını oluyor. Ben ince şişimle ördüm. Çok geniş olmaması için bu örnekte 16'şer ilmek olması gerekiyor şişimde. Tam örneğimizin oturması için. Evet. Her şişimizde 16'şer ilmek olacak. Bu örneğimizde tam örneğimizin tamamen oturması için şu yanlarımıza, altına, her tarafına koydum örneğimden. Şu şekilde şu arka kısmını bunu 8 ilmekten toplamaya başladım. Bu ayağınıza göre olduktan sonra şu tam orta yerden 8 ilmekten şöylece örerek iki taraftan toplayarak burayı kadar bitirebilirsiniz. Patiğimiz şöyle bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, patiğimiz şu şekilde. Ben bu sefer size örerek anlatmıyorum. Bu ön kısmını zaten arttırma kısmını öbür patiklerimden bakarak yapabilirsiniz. Örnek kısmını da şablondan size göndereceğim. Oradan daha iyi anlayabilirsiniz. Birer ilmek, kaçar ilmek koyulduğunu. Ondan daha iyi çıkarabilirsiniz yani. Onun için bu sefer size böyle gelmek istedim. Sizlere kolay gelsin. Beni izlemeye devam edin. Size çok göstereceğim patiklerim var daha.